Her şey bir anda oldu ve kelimenin tam anlamıyla akıl almaz şekilde gerçekleşti. Bakın, işportacı işte buradaydı. Kahve nerede? Kahvede hemen birkaç metre ileride. Aralarında tartışma çıktı. Tartışma kavgaya dönüştü. Kavga büyüdü. Silahlar çekildi ve işte tam da burada bir kişi hayatını kaybetti. Yıllardan beri komşuluk yapan kişiye bu şekilde mi olması gerekiyordu yani? Korkunç olay birçok diziye ev sahipliği yapan Balat'ta yaşandı. Burası dizilerde set olarak kullanılan bir kahvehaneydi. Mekanın sahibi iki kadın aynı sokakta seyyar satıcı olan Ercan Çali ile bir süredir tezgah nedeniyle gerginlik yaşıyordu. Seyyar satıcıdan tezgahını başka yere açmasını isteyen kadınlar tartışma büyüyünce silah çekti. Oyun. Tartışıyorlar zaten. Kız orada bir hareketler bir şeyler yapıyor silah çekiyor. Seyyar satıcı Ercan Çali ağır yaralı olarak kaldırıldığı Hastanede hayatını kaybetti. Onu vuranlarsa gözaltına alındı. Olaydan sonra polis kısa süre sonra geldi ve gerekli güvenlik önlemlerini aldı. Ve bundan sonra da herhangi bir olumsuzluk yaşanmasın diye an itibariyle nöbet tutuyorlar. Gencecik bir çocuk vurulması mı gerekiyordu?